Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle arkadaşlar renk körlüğüyle testi yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ee, nasıl bir şekil görüyorsunuz diyor lan. Ben burada kocaman bir sıfır görüyorum. Hatta yuvarlak görüyorum lan, ne sıfır. Kare, daire. Daire değil mi lan? Daire aynen. Şimdi nasıl bir şekil görüyorsunuz diyor. Kare. Kare. Arkadaşlar siz de aşağıdan ne görüyorsunuz onu yazmayı unutmayın. Kare. Burada ne görüyoruz? Üçgen görüyoruz. Üçgen. Yoksa daire mi? Allah Allah. Üçgen abi ya. Hatta pembe gibi değil mi? Aynen pembe gibi. Nasıl bir şekil görüyorsun? Burada şekil görünmüyor ki. Harbi görünmüyor lan. Yıldız, daire. Oğlum burada bir şey görünmüyor. Ama şaşı bakayım de yıldız görüyorum abi. Şaşı bakayım ne olur arkadaşlar, bir dakika. Aynen yıldız. Şöyle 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 bir şey. Yıldız yıldız. Şaşı bakınca oluyor. Burada ne diyor? Hangi hayvanı görüyorsun? Köpek değil mi lan bu? Kedi de var, köpek. Kedi var mı? Fare, kurbağa. Kediymiş abi, baksana. Köpeğe benzemiyor mu ya? Köpeğe benzemiyor mu? Ne diyor? Hangi hayvanı görüyorsun? Balık. Balık. Köpek balığı olamaz yani. Hangi hayvanı görüyorum? Kuş değil mi? Aynen kuş bu. Maymun demişler. Deniz anası, maymun, kuş. Hayvan falan görmüyorum. Örümcek, kuş. Hangi hayvanı görüyorsun? Lan oğlum. Ha. Burada neydi lan bu? Geyik mi? Bir şeydi. Neydi? Geyik aynen. Zürafanın boyu uzun abi. Bununki kısacık bir şey. Ama zürafa da olabilir. Zürafa, zürafa. Dairenin içinde hangi sayıyı görüyorsun? yedi. yedi. Bu ne? Dairenin içinde hangi sayıyı görüyorsun diyor. üç. Bak şöyle. Siz ne görüyorsanız yazın arkadaşlar. Şöyle. üç. Aynen üç. üç işaretleyelim. Dairenin içinde hangi sayıyı görüyorsun diyor. ikiden bu lan. iki mi? Aynen iki bu. iki var mı burada? Aynen iki. Dairenin içinde hangi sayıyı görüyorsun? on. on değil mi? Aynen bu. Hatta bu sarı. Bu da kırmızı, turuncu, sarı. Aynen on. Resimde renk koyunda açıklığı doğrudur. Hmm. Koyudan diyor. Koyu. Evet. Pardon arkadaşlar. Resimdeki renkleri koyudan açığa doğru mu? Lan dur. Koyudan açığa doğru mu? Aynen evet. Renklerdeki koyudan açığa doğru mu?
Koydan açığa doğru mu? Aynen aynen. Evet. Aynı şekilde açığa doğru mu? Evet. Ne diyor? Renk körü değilsin. Oh be. Ne diyor? Renk körü değilsin ve mutlu sana çünkü bu dünya renkler bir alanda dağlar açılır. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Umarım videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.